Böyle on ikiye kadar yürüyecek miyiz?
Yoruldun mu?
Hayır, sen?
Sen yanımda olduğun sürece ben dünyanın öbür ucuna kadar giderim.
Lütfen böyle konuşma.
Neden?
Çünkü Selma.
Asya, daha önce de söyledim sana. Selma ile aramızdaki her şey bitti. Birbirimizden ne kadar farklı olduğumuzu anladım. Bana inanman için ne yapmam gerekiyor? Yüzüme bak. Gözlerimin sana nasıl baktığına bak. Biliyorum çok acılar çekmişsin. Bir daha bunları yaşamak istemiyorsun. Ama inan bana, ben yanında olduğum sürece kimse sana zarar veremeyecek.
Yiğit ne olur yapma. Ben yapamam.
Ben senden bir şey beklemiyorum ki. Senin kokunun olduğu bir yerde ben nefes alıyorum. Biliyorum birazdan buradan gideceksin. Ben bu anı düşünüp seni hissedeceğim. Bu bana yeter.
Yiğit yapma. Böyle şeyler söyleme. Hem sen beni tanımıyorsun ki.
Ben seni tanıyorum. Ama sana aşık olduğumdan beri ben kendimi tanıyamaz oldum. Kendimi hiç bu kadar zayıf, hiç bu kadar aşık hissetmemiştim.
Yiğit.